Herkese selamlar, herkese merhabalar. Yeni aboneler hoş geldiniz. Eski aboneler merhaba. Bakın burada Birol Karalı sizin için yabani topladı, yabani. Çok güzel paçasızlarım var, çok güzel. Şekeri posta, kırçıllı drej posta, beyaz böyle postalar, efendime söyleyeyim böyle paçasız uçucular, kanat postalar, Konya bangosu, baskalar, gümüş kuyruklar, orada yine paçalı yüksek uçucular. Yine burada da bir tane bangomuz var. Bakın dişi, çok güzel bir dişi. Burada yarış postalarımız var bu şekilde. Bak o ayağını mı kafasını mı? Bak kafasını sokmuş oraya, çıkartamıyor. Bak şekli muhabbete bakın. Tövbe estağfurullah. Başını belaya sokmak o işte. Başını tele sokmak. Aynen. Orada bir çift kardeş var bakın. Şunlar var ya, şu cücükler bak şu. Burunlarında onların yara çıkmış. Kremini sürdüm. Aa şu. Kahverengi şuyla şu. Onlar da iyileşecek inşallah. Ciddi bir şeyleri yok. Domuz gibiler. Yiyorlar, içiyorlar. Abi, bakın orada sabuni postamız var. Çok güzel. Eli ayağı temiz bir kuş. Güzel abi, kuşlar güzel. Toplamda kaç tane sayalım? Ben bazen şaşırıyorum. 2, 3, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 7, 8, 9, 10, 12, 14, 16, 18, 19 saydım ama yanlış saydım galiba. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19. Allah Allah. Ah bir tane de burada var, 20, 20. Bakın bu mavi postamız da güzel ha. Yeminle. Abiler bunların hepsi sadece 2000 lira. Uzun lafın kısası bunların hepsi sadece 2000 lira. Bakın dediğim gibi içlerinde drej postalar var, Konya bangoları var. Efendime söyleyeyim böyle uçucu paçalı, yüksek uçucu kuşlar var. Yine bunlar da tip arkadaşlar. Şu kuşlar da tip, kardeşiyle birlikte tip. Burnunda hani yara var dedim ya, krem sürdüm dedim. Bunlar tip, yüksek uçucu. Kanat bango var. Bakın böyle bunlara ne cins posta diyorlar bilmiyorum. Rüya gibiler. Şekeri posta var. Süt beyaz dişi posta var. Gümüş kuyruk var. Bakın. Çeşit çeşit. Şekeri posta var bakın. Bu da yüksek uçucu. Tip. Şekeri posta var. O dişiye benzer. Bakın mesela şu dişiyle şu şekeri takım yapabilirsiniz. Bu da tip. Bu da tip.
Sabuni posta. Aa, çok güzel. Baska. Orada bakın bangomuz var, bir tane kravatlı dişi bangomuz var. Güzellik güzellik. İnsan vallahi satmaya kıyamaz. Çok güzel. Alın. Videoları beğenelim, nokta dahi olsa yorum yapalım. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Allah doğru kulunun yardımcısı olsun. Hadi bakalım. Bunların 20 tane kuş. Bunların hepsi sadece 2000 lira, kelle başı 100 liraya gelir, şaka gibi. Kimse size bu kuşları 100 liraya vermez abi. Kimse. Kimse vermez. Bakın orada gümüş kuyruğumuz da çok güzel. Abi takım takım çok pahalıya gelir. Yani buradan takım takım kuş alacağım derseniz 300 lira. Tane 300 lira. Dişi bangoyu alacağım diyorsan 300. Konya bangosunu alacağım diyorsan mesela 500 olur. Konya bangosu 500 olur. O yüksek uçucu İran'a alacağım diyorsan arka tepe yine 300 olur. Yani tane tane çok pahalıya gelir. Siz bilirsiniz. Bana fark etmez. Tane tane rakamları değişir abiler. Yani tane tane derken de en az 2-3 tane kuş almanız lazım ki ben otogara gideyim. Yola çıktığıma değsin. Ben size örnek veriyorum. 300 örnek veriyorum. Mesela 300-500'e şu bangoyu sattım değil mi? Onu terminale götüreceğim. Zaten terminale gidip gelene kadar 200 lira arabam mazot benzin yakar. En az 2-3 tane almanız lazım ki beğendiklerinizden. Alın abiler, çok güzeller ya. Vallahi kaçırmayın ya.